Denilir ki cehennemin en ağır azabı sair denilen yerdir. Sair. Cehennemin sair denilen yerinde veya isminde. Ne var orada? Alevli bir ateş var. Yandığı günden bu yana hiç sönmeyen bir ateş. Azapların en büyük çeşitleri burada olacak. Bütün hayvanlar burada olacak. Yani eziyet edecek hayvanlar, bukağılar, zincirler, ateşten halkalar ve bütün endişe edip korkutan hayvanları tümünün yeri burasıdır. Evet. Peki Haviye diye bir yer var cennette yine. Burada Haviye, efendim İsra 97. ayet söylüyor. Buraya giren bir daha çıkamaz. Yani hani bazı insanlar cehennemden çıkacak ya, günahları kadar yanıp, Haviye'ye giren bir daha çıkamaz orada. Demek ki Haviye ve ma adrake ma hiye narun hamiye. Orada kalıcı da. Haviye'ye gittin mi yandın. Anası ağlamış Haviye'ye giren. Böyle kuşatan ve yakan bir ateş. İsra 97. Yüzüstü konulan bir yer Haviye. İnsanlar, kötüler yüzüstü Haviye'ye sokulacaklar. Evet, sakar kırmızı ateş. Sakarın ne olduğunu sen ne bileceksin? Ayet öyle ifade ediyor. Geride bir şey koymaz. Bırakmaz, derileri kavurur. Nezaatun lişeva. Derileri kavurur. Üzerinde aleyha tisate aşar. Üzerinde 19 görevli melek var. Müddessir. Şimdi bu 19'dan işte 19 ve katmanları hepsi hikaye. Hepsi hikaye. Kur'an şifre kitabı değil bir defa. Kur'an açık konuşuyor. Kur'an'ın incelikleri, derinlikleri vardır. Edebi vesaire, mecaz filan ayrı. Tıbbi bazı hakikatlere, gökteki bazı astronomik hakikatlere işaret eder ayrı. Ama Kur'an'dan rakamsal şifreler çıkarıp 19'un katı vardır, 19'un katı sonra da şu ayet Kur'an'daki şu ayet 19'un katlarıyla ilgili bizim kurduğumuz kurguya yakışmadı, kurguya uygun düşmedi. Ne yapalım? Ben yanılmış olamam. Kur'an yanıldı. Haşa. Biliyorsunuz böyle söyleyenler olduğu zaman içinde ve 19 hikayesi üzerine çok masal uyduruldu. Ama aklı başında hocalar sonunda özür dilediler. Biz bu tezgaha geldik dediler. Yok öyle bir şey dediler ve kendilerini bundan sıyırdılar.
Evet, Kari'a Haviye'yi anlatıyor. Hutame, kalpleri saran ateşli bir azap. Hayır, andolsun ki o Hutame'ye atılacak. Ve mâ adrake mâ hutame. Devam ediyor. Yani alel efide diyor Kur'an'da. Gönüllere işleyen, kalbe işleyen, yüreğe işleyen, tutuşturulan bir ateş. Hümeze. 4 ve 7 bunu anlatıyor. Evet, devam ediyoruz. Cahim, yanan kızgın ateş. Nari cahim diyor, nari cehennem, nari cahim. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlar var ya, işte onlar cehennemliklerdirler. Evet. Maide 10.